Tekrar tekrar selam dostlar. <clears throat> Pardon. Bu videonun ikinci kısmı. Linz'de, Linz'de bugün yetenek yarışması var. Ama ben Landstraße'ye doğru gideceğim. Çünkü telefon bir düzen tutmadı. Çekimde bir sıkıntı oldu. Kendiliğinden kapandı. Acaba zaman ölçümünü mü ayarladık, ne yaptık bilmiyorum. Çünkü aslında kısa bir video yapıyordum ama iyi oldu diyorum. Çünkü kısa bir video oldu. Gerçekten yetenekli insanlar var. Bakınca şöyle imrenmemek elde değil. İmrenmemek elde değil. Evet. <clears throat> Sesimde bir sorun var. Dün duş almıştım biraz. Soğuk suyla falan gibi. Ondan mı oldu bilmiyorum ama bu boğazımda zaten bir sorun var yani, yok değil. Evet. O hanımefendiyi izliyorum. Marktplatz'tan şimdi Landstraße'ye doğru gidiyorum. Burada da bir gösteri var ama burada çok kalabalık. Giremeyeceğim. Çünkü piyasayı tamamen kapatmışlar. <clears throat> Evet, şu an Landstraße'ye geldik. Bakmak istiyorum. Ne yapıyorlarmış burada?
Evet, hanımefendi dans yapmaya çalışıyor. Buradan başka taraflara doğru ilerleyeyim. Landstrasse'de neler yapmışlar, <laughs> neler yapıyorlar. <clears throat> Burası da tramvay yolu. Bugün ama tramvay yok. Gelip gitmiyor. Arabayla da gelmedik. Yani bir, birkaç kilometre Hoşbek'te yaşıyorum. Kalıyorum yani. Evet. Olmazsa davanlara kuvvet, yapacak bir şey yok. Zaten ben günlük sekiz on bin adım atıyorum yani. Ama sabah ayrı, akşam ikindi ayrı. Yemeği yedikten sonra beş bin altı bin adım veya yedi bin. Bu arada spor da yapıyorum. Şınav çekiyorum. Ona benzer ufak tefek sporlar. Burada da kardeşimiz bak şey çalıyor. Yani evet, şuradan geçemedik. Evet, fıstıklar iniyor.
Evet. Çekime devam dostlar. Kaç çeşit millet var. Her tarafta bir şey var ama bugün ben çok iştahsızım. Konuşmamdan da belki tahmin edebiliyorsunuzdur yani. Canım hiçbir şey istemiyor. Çekim de yapmak istemiyor. Zaten telefonu da tam iyi ayarlayamadım. Yani millet eğlenmeyi biliyor ya. Birisinden duydum. Diyor ki gülmüyorsanız hata yapıyorsunuz. Doğru olabilir mi? Evet. Gülmek kadar kalbe ilaç veren başka bir şey yokmuş ya. Gülmek kalbe iyi geliyormuş. Onun için ben bugün gülemiyorum. Kalbimle savaştayım. Çünkü gülemediğim için bana bana kızıyor kalbim. Burada da bir şey var ama dilerseniz biraz da buradan alayım, çekeyim. Olabilir mi? Ama çok yetenekli insanlar var yani. Burada kalabalık çok. Çantamın arkada bir cüzdanım da var. Çarptırır falanız. Çingeneler falan da var yani, biliyor musun? Ellerini atarlar falan yani, onun için en iyisi ben kalabalıktan ben bir çıkayım.
Ah, das bleibe mal da steht, suchen wir mal alle auf. Okay?
Adam bak döneri vurmuşlar, görüyor musun?
Burada da ne var? Baklava diyor kesin. Bosnalı gibi falan gibi bir şey bunlar da sanırsam. Sesimde halen sorun var. Sanki hastalayacak gibi. Burası da kirke, şey, kilise. Aynen. Çünkü yakında varsam iyice göstersem ama bilmiyorum. Zaten Müslümanlar seyredecek. Kiliseyi ne yapsın Müslümanlar ya? Cami olsa neyse değil mi? Cami olsa mı santim santim çekerdim yani. Çünkü ben de Müslüman olduğum için cami daha cami daha hoş geliyor bana. Evet. Gerçekten laf üretmekte zorluk çekiyorum yani. Ama yapacak bir şey yok. Şeyler buluyorum yine de. Bu arada gömlek gibi bir şey giymiştim. Kolu kısa gömlek. Beni terletiyor. Çünkü bugün sabah biraz soğuktu. Daha sonra da bir bu bir tane kompresör almıştım. Mini kompresör. Çünkü bu evdeki internet kasa P C diyorlar ya. Yani internetin şeysi. Onu bazen temizliyorum ben böyle. Yani içerisine e, giden ştapları, şey, tozları temizliyorum ki çabuk bozulmuyor yani. Kesin biraz zaman alıyor yani. Onun için, o onun için almıştım kompresörü. Ama kompresör hiç yani böyle belki teker falan şişirebilir, bisiklet tekeri falan ama onun harici hiçbir şey yaptığı yok. Geri götürdüm verdim. Ama parasında da bir şey yok. on iki on bir doksan dokuzdu. Buranın en güzel özelliği bak, bozuk da olmasa üç sene garantisi var zaten. Bozuk da olmasa aldı, tık paranı verdi. Bu da böyle. Ne güzel yani. Evet dostlar, işte böyle. Hayat devam ediyor. Evet. Biraları kapmış.
Ona da biz alırdık. <laughs> Bir garibana verirdik yazsaydık. Alayım mı? Ya içsinler boşver, ne yapacağım ben? Ben içmiyorum, etmiyorum, ne yapayım? Buraya da birazdan herhalde bir düzen kuracaklar yani. Tam kilisenin önüne geçmişler. Evet. Bize yararlı bir şey yok. Söyledim, şapkaya bakın çıkardım ya. Oh ne güzel. Oh ne güzel. Evet. Landstraße'nin sonuna doğru geliyoruz. İleride Göttlich var. Zaten oradan bitiyor. Oradan sonra da ben aa, Lidl var. Lidl'a uğrayacağım. üç dakika. Sabah aldım bir sürü malzeme de. Bir iki parça bir şey görmüştüm. Aksiyonlu onları halen aksiyonluysa veya duruyorsa kalıysa ben de alayım diyorum. Burada da bir şey var. Balon var burada da. Ha. Çocukların kanadı sanki. Evet. Burası da Deichmann. Benim Geschäft burası. Deichmann'a çok teşekkür ederim. Deichmann'da da öyle bir şey var. Mesela ayakkabıyı alıyorsun. Ayakkabı yırtılır falansa reklamasyon yapıyorlar. Mesela ben bir tane ayakkabı almıştım. yetmiş dokuz doksan dokuz yani seksen euro. seksen euro bu ayakkabı almıştım.
Çoktan beri kullanıyorum. Şimdi de biraz ee, kenardan, yani tam yırtılmadı da biraz kabarma yapar gibi bir şey oldu. Reklamasyon yaptıracağım şimdi. Ya da ise seksen euro niye vereyim değil mi? Evet. Amcamız da burada şeyler istiyor. Allah yardımcısı olsun. Herkesin dardaki, zordaki insanların Allah yardımcısı olsun. Ya Rabbim Allah'ım kimseye dara zora düşürmesin. Gerçekten düşürmesin ya. Niye insan yani gülerek yaşamak varken niye sıkıntılı yaşasın değil mi? Dostlar, Lidl'a gireceğim. Orada da biraz çekim yapayım isterseniz. Bir bakın. Fiyatlar biraz böyle düşer gibi oldu. Yani bir ay önceki gibi değil mesela. En az domatesten bahsedeyim. Domates üç buçuk euro falandı. Şimdi domates iki euro falan düştü. iki euro alabilirsiniz yani ama Türk marketleri var. Onlar da biraz daha bu şeyden daha indirimli olabiliyor. Evet. Burada bizim hemşerileri gördük. Selam verelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hemşerim ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Merhaba.
Merhaba hemşerim.
Merhaba. İyiyim valla. YouTube'a çekeyim mi seninle?
Çek tabii, TikTok tutmuyor mu?
Ee, YouTube'a YouTube'a.
Çek çek. Çek. At şöyle bir tik.
Hani, hani ne yaptın? Türkiye'ye gidiyordun.
Gittim geldim.
Hadi ya.
Valla.
İyi maşallah. Maşallah. Kaç gün kaldın? Ne kadar kaldın?
Üç hafta.
İyi. Ben de sekizinci ayda gideceğim.
Arabayla mı gidiyorsun? İyi, o zaman görüşürüz öyleyse.
Nerede?
Panlı'da.
Sen ne zaman gidiyorsun?
Ya da dokuzuncu ayda gideceğim.
Gideceğim mi geleceğim?
Geleceğim.
Toprağın da şey, ev yaptırdık Koçsar'a değil mi? Koçsar'a yaptırdın sen.
Bir tamir yaptırdım ya. Ee, e,
Tamir mi yaptırdın?
Sen hangi mahallede?
yemekte.
Emek'te.
Ee,
Kimin evi var yanında?
yanımda kimin evi var? Pek kimseyi tanımıyorum ben orada ya. Yani ha köylülerim var.
Köylülerin var mı yana?
Benim amca çocukları falan var biraz ilerisinde.
O un fabrikasının yanında mı senin evin? Şu Şabenlerin evleri o aralarda.
He.
Un, un, un fabrikası.
Şey ofis var ya.
He işte tamam işte. Un, un fabrikası vardı eskiden orada bak.
Ee, onu bilmiyorum, onu bilmiyorum ya.
Bilin oraları.
Ya tamiri de yani biliyor musun? Ev. Şey tamir yaptırdım.
Olsun değil mi? Tamam ben.
Ee,
De, dede
Şa Şaben, Şaben'le Mevlüt de yaptırdı.
dede dede Koçağı tanın mı?
benim ben şey he?
Dede Koçağı. Aşırı Koçağın oğlu.
Bizim köylü değil mi?
Ee,
Bunlar ee, çoktan şeye gitmişler biliyor musun?
Koçlar'da onların Koçlar'da, Koçlar'da onların inşaat malzemesi satan şeysi vardı.
Ankara'ya. Öyle mi? Ya biz herhalde herhalde benim şeyim geçti ya, onun için pek bilmiyorum ya.
Aşırı Koçak. Ee, sen Koçlar.
beş altı yaşındayken babam şeye göçmüş.
Şimdi sen Koçlar'da mı kalacaksın gayrı?
Konya'ya. Çoktan canım, ta sene doksanda mı ne de ev aldıydım işte. Annem gül kalıyordu. Annem de vefat etti.
Rahmet rahmet.
Sağ olasın. Çekiyoruz değil mi? Evet. Şimdi biz de Yo, YouTube'a yüklüyorum.
Canlı yayın yapacağız. Öyle mi? Yani.
Ee, biraz böyle yüklenmiyorum yani. Hemşerimi görünce hemen dedim çekin hemşerim.
Sağ ol.
İyi oldu, hadi size iyi muhabbetler.
Hadi görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın.
Oldu güle güle.
Hadi hemşerim hadi güle güle.
Osman abim.
Hadi iyi muhabbetler. Hadi.
Hadi güle güle hemşerim.
Bizim hemşeriler burada da şimdi sen söyle. Lidl'e geldim. Lidl'e giriyorum. Bir biraz buradan da çekeyim. Evet. Buzdolabında şeyler var. Bunları tek tek çekmek istemiyorum çünkü fazla zamanım yok. Şuradan erkek şampuan. Kadın tam sürat gidiyordu da bize çarpmak istedi. Çarpmadı sağ olsun. Evet. Sebzeler böyle. Benim aslında soğan eksik. De ben bir soğan alayım şuradan yani. Şampuan ne kadarmış?
Evet. Videoyu sonlandırmak istiyorum dostlar. Çünkü alışveriş yapacağım. Efendime söyleyeyim, ondan sonra da yani evet. Videoyu sonlandırıyorum dostlar. Çünkü alışveriş yapmam gerekiyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğeni yaparsanız memnun olurum.